Acele karış.
Başlar mı?
Başla başla.
Başla abi.
Oha. Şey, oğlum adam galiş sıkıyor.
Vur la vur. Korkma.
Takılı biri.
İkisi de takılı. 4 kişi
Ne yapıyor oğlum bu ya?
Gel gel gel. Yarak var gel. Gel gel senin amına koyayım.
Takılı.
Kal yapalım. Kal yapalım. Tamam tamam bırak.
La adamın silahı vardı, silah oğlum.
Mertcan. Hadi.
Ne oldu abi?
Tamam yok bir şey. Vur amına kahveyi tekrardan kazan. Amına koydum çocuklarını. Arabanı sikeceğim en sonunda.
Bak sikerim o.
Banladı amına koyayım.
Abi adamı niye evledi bu ya? Ha amına koyduğumun evladı ha.
Kardeş ben AFK'ydım, kusura bakmayın, adam CT geldi.
Yo yo estağfurullah kanka.
Ben yüzüm ya, ben direkt saldırıyorum.
Biri short'tan önünü kesin şunun ya.
Oğlum sabahtan beri mikrofonum kapalıymış la benim.
Allah amına koyayım.
Kal yap, kal yap, kal yap. Kal yap. TC'nizi verdim zaten aynı yerlere. Mevlüt mid'desin, Anar'la Mert. B'de siz, geri kalan A'dayız. Arkadaşlar sen long'tan rush yap, ses kasın dönüyorsun.
Tamam.
Beyler uzun bende. Uzuna ben bakıyorum.
Hayır hayır, uzun Aksa'da, uzun Aksa'da. Ömer sen B'ye.
Ben de gideyim uzuna.
Aa, tamam.
Yok hayır, Aksa tek başına uzun bakacak. Geri kalan site tarafında.
Beyler beni o zaman her el biri short'a boostlayabilir mi?
Kanalımıza
Yani istediğim zaman.
Turan bu
Sulayamam.
başlamadan daha var. Kanalımıza
Abi bu piçlerde hile açacakmış gibi hissediyorum ama.
Aynen.
Adamlar güzel oynuyor ya.
Abi ben bir quit atıp geliyorum.
Hayır hayır Ömer şimdi atma, boş ver.
Abim.
Abi niye attın amına koyayım? Adam maçı başlattı ya.
Ne?
Niye şimdi durduk yere quit attın Ömer?
Hangi durdun durdun son nokta koy
Çabuk,
Allah
attın ya.
çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir.
aşkına ya, durduk yere quit atılır mı amına koyayım?
Çabuk gir Ömer. RR atılıyor, çabuk gir. RR atırken çabuk girmeye bak, çabuk.
Abi girmiyor.
Aklın beğenmiyor. Sabahtan beri amına koyduğumun oyununu oynuyorsun, herkesi vuruyorsun.
Şöyle.
Maça başladık quit atıyorsun.
Ha, GP menü yazıyor adam amına koyayım.
Bak bu yarrağımın kafaları ne yapıyor biliyor musun?
Ne şey açtım çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Kim çekiyor beni ya?
Ömer gir artık Ömer.
Hah tamam girdi. Niye attı ya?
Ben Deagle oynayacağım.
Terledim ya.
Bak roket niye yazıyorsun oğlum?
Başlar mı?
Başladı başladı.
B galiba.
A A. A A.
Oğlum ben sesim gelmiyor.
Daha neresi?
Short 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 short.
Short mu?
Short.
40 hasarım var short'ta.
Hepsi short hepsi.
Öldürdüm.
Adamlar zıplayarak gidiyorlar amına koyayım. Gel short açıldı, short açıldı.
Ben silah alamadım lan. Short'ta bomba short.
Helal.
Tamam geliyoruz.
Bomba düştü short'ta. Tam onu da vuracaktım da bıçağı çıkmış ama.
Diğeri long'tadır. Nerede olacak amına?
Long'da hiç kimse yok ya.
Rushlamayın bak, rushlamayın.
İki kişi kaldı, iki kişi.
Rushlama, rushlama.
Ananı siktim seni.
CT.
Ben ölen ya.
City'de midde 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 çıktı.
Niye açılıyorsunuz kanki?
Abicim rushlamasana da niye rushlıyorsunuz?
Amına koydum ibnesine bak lan.
Atakan'cım. Bomba düşmedi mi?
Yaşamıyorum ya buradayım.
Bomba düşmedi mi?
Bomba short.
E tamam niye rushlıyorsunuz? Boş verin gelsinler. Mertcan boş ver gülüm.
Yerde deagle var aksa.
Kişiler var.
CT geldi.
CT.
Tamam Mertcan'a bakmayın hepiniz oraya. Mertcan CT sende.
Lan sikeyim flash at.
Bak arkadaş.
Geçti mi ya?
Küçük immor. Bakma gülüm. Bakan var oraya.
Tam bir düştü.
Tamam.
Güzel.
Helal.
Nice nice.
Bir tık kolay.
Aynı şekilde.
Elden ne bekliyorsun Turan?
Ay.
B B B B B B.
Ben Aksa geç.
59 vurdum vurdum.
Ay Atakan var geç.
B la ikisini de patlattım.
Tamam geldim.
259 hasarım var. Alt tünel indi iki kişi. Biri geliyor kapıdan. Kutu sağa da olabilir bak.
Amına koydum onu.
Alsana gold var bak orada. Değilmiş ama.
Ama.
At onu bana kanki. Öbür el AWP çekecek. Atıyor mu?
Arkadaşlar kit almayı unutmayın. Kit almayı unutmayın. Kit.
Atacaksın da la silah.
Abi ben adam yüzü göremedim de.
Ne abi, para yok para.
Vay amına koyayım.
Kit kit. Kit almayı unutmayın.
Şey var, short var. 180 vurdum lan bombayla. Girdi.
Nerede adam?
Short açıldı.
Abi nerede?
Bomba.
Lan sikeyim ne oluyor lan? Aa uzun. İkisi de uzun.
Diğeri.
Uzun geçti.
Abi ya.
Ya sikeceğim her kere çaldınız önünden ya.
4 kilo aldım lan, 4 kilo aldım.
Mermi bitti amına.
Kill için ölüyordum amına koyayım.
<laughs>
Yavşak Turan atmadın ya bana. Helal olsun. Arsadan istesem canını verir anasını satayım.
İnşallah kayıttasınız.
Kayıttayız.
Short var.
Yine mi short amına koyayım?
Mid yeşil var.
Abi bomba bomba bomba.
Bak mid yeşil var.
Sıfır hasar.
Abi uzun geldi. Amına koyayım nasıl uzun? Uzun geldi abi.
Geliyor.
Hepsi 4 kişi uzun. 5 oldu. Uzun 5 var.
Alt tünel kim?
Biz.
Benim.
Abi 54 hasarım var, uzuna geliyor uzun.
Uzun 5.
Tamam.
Tamam uzun gelme gelme.
Uzun.
Fazla kişi gelme. Short rushlar.
Dayan geldim.
Aga.
Buna sağda.
Lan zaten kolsuzluğum tuttu amına koyayım.
Bombayı bana bırakmayan oç.
Kesin sen Kur'an mı?
<laughs> Hayda.
Ne diyorsun abi? Bu arada ben 4 kişi öldürdüm. Benim hakkım ya.
Keleşi verin amına koyduklarım.
Turan AK'yi atsana bana.
Yükle.
Abi AWP alabilir miyim?
Aa, bana niye soruyorsun ya? Bana niye soruyor?
Yok yok, tek Mevlüt oynasın abi, almayın.
Ne?
Aldın mı?
Aldım bile abi.
Gel long'u kes o zaman. Long'u rushlamayın ben ikili.
Tamam.
B
Başladık abi.
Başladım bile abi, kusura bakma.
B B B. B bir kişi var. İki kişi var. B arkası var.
Dur lan.
Hangi bak A da olabilir ha. B arkası bir kişi var.
Abi uzun var 2 tane.
Tamam ben bakarım.
Ben B'ye döndüm.
Ya.
Bir daha var.
161 A bomba B B.
Abi ben niye kimseyi göremiyorum?
Bakacaklar hepsi ölür.
Abi mid çıktı, mid çıktı biri. Biri mid çıktı.
B arkası, B arkası bomba, B arkası bomba.
Hangi? Bomba B. Tünelde adam.
Allah'lar amına koyayım.
Maçın gördün mü beni?
Ömer o kadar uzak değil, yakına git biraz.
Tünelde tünelde.
Geldi.
Geldi.
Bakacaklar ölür.
Oğlum adam ne basınca adam giriyor amına koyayım.
Ne yaptın? Ne batacağı adam tünelin ağzında amına koyayım.
Abi en son adam Batman'e
Kanki tek kişi Sekur git vur
Geçti geçti.
Site'a geçtim ben.
onu. Vuruyor bak. Sağında.
Windows'a çıktı galiba. Yok.
Keleş var yerde.
Oğlum silah değiştir lan.
Yerde keleş var. Yerde keleş var.
Güzel.
Ben herkese vurmuşum amına koyayım.
Ya düz ben. Burada oynasa yarrak vururdum onu. <laughs>
Furkan bir de bir şey yapmayın da.
Abi uzunu salsana, uzunu sal, uzunu sal.
Şu aim.ll'den kill alın.
Atmayın la, atmayın la.
Abi uzunu sal. Bomba at, bomba at.
Oğlum 500 tane smoke attınız amına.
Kim attı ya?
Neresi?
Göremiyorsun ki smoke'tan.
Uzun var.
Var mı?
Var.
Hasar yemeyeceğiz geri döndüm.
Gel Ener gel.
Uzun arkası bayağı var.
Kardeş AWP izliyoruz var ya, kapıya 50 tane bomba attınız amına.
Uzun arkası bayağı var. Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Short var.
Uzun arkası 3 bomba geldi.
Oo, hepsi burada.
Nerede?
Ananı sikeyim.
Nerede? Mertcan? Mertcan ne yapıyorsun amına koyayım? Oğlum ne yapıyorsun?
Hepsini aldı.
Nerede?
Nere oğlum nere?
Ana satayım abi, B arkasında. B'de B. B.
Abi ben de B'ye geleceğim
Abi
Abi
bundan sonra ya.
T-Base, karanlık karanlık.
T base'de, T base'de. B'ye koşuyor, B'ye koşuyor.
Abi ben de B'ye geleceğim ya.
Ya lan am.
Bir de bize kilci diyor ya.
Ananı sikeyim Anar gördün mü?
Aynen aynen.
Koşma lan, o koşan bir şey.
Anar'dan güzel infolar.
Bir dakika.
Hay amına koyayım senin ya.
Bomba düştü B'ye.
Bomba atarken geldi.
Bomba atarken öldü amına.
Adam T-Base'de la.
Kardeş çok bağırıyorsunuz anladın mı? Hiçbir yarrağım duyamıyor.
Karanlıktaydın sen, T karanlık.
Sana geçen gün vuruşumu atayım.
Mid.
İzle beni.
Aksa düz mermide nasıl bir iki yıkıyor görüyorsun?
Beni izle. Aksa çık lan. Ömer çık.
Ben vuramıyorum.
Aga bombanın başından niye ayrılıyoruz?
Kill oynamak için.
Amcık sen T-Base'de öldün amına koyayım. Bunu sen mi diyorsun?
Gerizekalı B dön demedin mi sen?
Oğlum bomba B'de.
Amına koyayım B'ye dönmek için T-Base'ini tercih ettim.
Sen neredesin T-Base'de?
Uzundaydım.
Oğlum susun da oynasınlar ya.
Abi T-Base'de.
Oğlum.
Sevdi.
Bir piklesin.
Bu Mertcan ölüsü mü?
Pikle artık.
Mevlüt lan bu. Yo. Mevlüt nerede? <laughs> Nerede?
Ne öldüm orada ya.
Evet evet.
Kırdı ben orada.
Piklemedi kavat.
Ben mixefonu yapmıştım, beni banlamıştı o gün amına koyayım.
AWP attım abi.
Aga longa gelenler bir bomba alsın ya.
Ay kanka yanlışlıkla flash attım.
Abi her el bombalı
AWP var bak.
Nerede?
gelirler o gün.
T-Base AWP B var la B B.
B yok amına.
Nerede?
A kapı arkası var bir tane. Burada bekliyor. Bir bomba at 64 vurdum. Orada değil lan. T-Base'in orada.
Yani.
Short'a baksın biri.
T-Base AWP.
Oğlum var la, B arkası var.
Soldaki kutuda da var bak Burak.
Abi niye rushlıyorsunuz? Gözünüzü sevdiklerim ya.
Alt tünel de var.
Sol sol he. Orada var.
Bunlar short dönerler mi ya?
Aa, tünel 42 de bir de tünel var bir tane. Tünel var, tünel tünel.
Üst tünel var bak.
Play havuz havuz.
Abi onu nasıl vuramadım ya. Havuz var. Birisi plant, birisi havuz.
Çok açılıyor.
Amına koyayım ben görmüyorum kendimi.
Zoom yapar abi biliyorum.
Wallbang'den öldürdüm lan adamı.
Hile.
Salsana.
Turan'ın la o.
Aksa sal.
Ayıp ya.
Aksa bak bir wallbang attım bir tane.
Aksa adamsın Aksa'sı arkandayım amına.
Helal be aslan.
Silah atın lan.
Takımı taşıdın Aksa. Oynadın amına koyayım.
Silah atsana birini.
Hayatta atma.
Ha, Alyans oynattı Aksa.
Kendin al.
Silah silah.
Yo.
Oğlum.
Oğlum silah atın lan.
Adama silah atsana param var.
Aksa abi sal
Dur abi.
Gerizekalı.
bombayı çözdü.
Abi para yok ki ya.
Oğlum param var atsana niye yapıyor?
B B B. B var.
Geliyorum.
Körüm ananı sikim geliyorlar.
Bekle bekle geldik geldik geldik.
Ha girmiyor galiba.
Uzundan vurduk ha.
Giriyor adamlar.
Short mu?
Oğlum mid girdi lan, mid girdi ama.
Lan
Aga yanlış info vermeyin ya.
Aga.
Mid de girdi.
Mid'de mi var?
Short girdi.
Evet.
Aga A girdi, A girdi. CT de var.
Ya orospu evladı seni. Ananı götünden sikeyim.
Nere?
Her aynı kur oyunda.
Abi bir tanesinin 40 canı var.
Sikisi var.
Baba bu.
Abi verdiğimiz
Arkadaş sesten duymadım ki bir şey ya.
Aynısını gel pro oyunda yap. Orospu çocuğu seni.
Aga nasıl bir el verdik ya.
Veririz abi. Rushlarsanız veririz ama. Turan neredeydin öldüğünde?
Bu abi uzunda şeye short arkası, short başı.
Niye rushlıyorsun?
Yalan söylüyor.
Short başı.
Tamam niye rushlıyorsun?
Tamam abi uğraşacağım ben bile. Tam da B diyorsunuz abi.
Amına koyayım kill almak için var ya bak.
Short var. Short var.
B deseniz daha plant'te oturacağım bundan sonra.
T-base var bak.
Ve arkası var.
Rushlamayın. Short'ta ya kardeş. Short'u vurun bir ya. Adam üstüme attı adamı. Alt tünel gir.
54. 90 kaç yedi oğlum bu? 54 yemiş pardon. Kör kanki çık solundan. Amına koyayım. Tünel var abi bayağı.
Aynen 3 kişi var B'de.
Uzun geliyor.
Amına koyayım midde var.
3 kişi var B'de, 3 kişi.
B girdiler kardeş.
Koş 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 koş.
A'dakiler.
Aga short var la.
Amına kodum midden.
Ya.
Adamlar çok karışık oynuyor ya.
Bunlarda sıkıntı var ha. Aim var ya bir de bunların birkaçında.
Ya eğitim olsa kaç kişi yazar amına koyayım, adam vuramıyor.
Ya yok bunlar pro oyuna gelse ağlatırım ya bunlara. Baksana. Bunlar pro oyuna gelse var ya ağlatırım bunları.
Bu arada hayret lan, biz nasıl kazanıyoruz?
<laughs> Niye oğlum kayıp mı ediyoruz hep?
Yok yani böyle bok gibi oynuyoruz. Yani fazla hiç böyle
Oğlum biz görev merev yapmıyoruz ki.
Aynen aşırı.
Sadece şey yapıyoruz.
Aa oğlum mermim bitti lan.
Mermi almamış. Oğlum TV'si geri dönüyor.
T-base var.
Var mı?
Short başı. Short başı var iki.
Long bakan var mı?
Var.
Ben varım.
Arkası bakıyor.
Ben de varım.
Yakın bakıyorum.
Short geldi.
Bir bakan.
Headshot yedi bir tane.
Turan gel buraya. Turan gel.
Nerede?
Çabuk acele et.
Headshot yedi abi bir tanesi.
Tamam.
Bir de biri var mı bak? Bir adam var orada.
Var var.
Abi piklim mi?
Hayır.
Yo yo. Gelecekler tüneldeler.
Demek yok.
Yo zıplayarak attı iki kişi.
Tamam.
Orada orada lan, gitme gitme orada.
Nerede?
Short başı.
Ve arkasında var.
B var bak tünel.
Uzun.
Abi 46 yedi diğeri de.
Nerede?
Uzun.
Ananın amı.
Geri kaçtı.
Burası da var.
Double door'da geri kaçtı.
Tamam kaçmış.
Tünel var tünel.
Çalmayın la.
Bomba burada.
Var. Mert.
En son middeydi bu.
Bomba B'de.
Abi geldi A geldi.
Nerede?
Biri Mert'e biri de A plant'in içi.
30 HP'si var abi.
Tek kişi kaldı oğlum.
Nerede mi diyorum?
Abi 30 HP'si var.
Biri Mert'e biri de A plant'in içinde.
Tamam.
Bunlar abi wallbang'den zannettim de.
Bak bak. Smoke'a bak. Ananı s-
Abi bu klanın ismi neydi?
Short Mustafa hemen short Mustafa.
Klanın ismi neydi bu klanın?
Lanchester dayı.
Lanchester.
Manchester ha, tamam.
Videoda şey yapacak herhalde.
A.
<laughs> Mevlüt abi nerede ölüyor?
Ya körüm ya. Short başı var. Bomba short.
Short var.
Abi uzun uzun bomba geldi.
Short başı 2 tane. 3 tane. Oğlum 67 lan o adam.
Abi granitli.
Short girdi, short girdi,
Biri
Oğlum
short girdi.
67.
smoke işi nasıl vuruyor bunlar?
Short girdi Turan. Turan çık.
Görüyor seni Turan.
Ben arkası da var.
Helal.
Görmüyor abi, görmüyor.
Görüyor lan.
Abi aşağıdalar, kutunun yanında yatıyorlar ha.
Nerede?
Short girdi.
70. Short short.
Kutu yanında.
Bomba short drop gel.
Base aldım ha.
Uzun olabilir. Uzun var bak, uzun uzun.
Uzun geldi.
Short da geldi.
Helal. Altında ver altında.
Bizden abi.
Bomba drop zaten.
Adam B'de bu
Bomba nerede?
Bomba drop ya short'ta.
arada.
Bomba drop short'ta.
B'de adam B'de.
Short'ta drop değil mi bomba?
Short'ta short'ta.
B'de.
Abi niye başlıyorsunuz ya?
City'de, City'de.
Bak boşuna kilo oynuyorsunuz ha, ben size söyleyeyim. Bak alacağımız eli verdik.
Aman.
Görüyorsunuz.
Abi niye ileri gidiyorsunuz ki ya?
Bu bak gereksiz, yani gereksiz el veriyoruz. İnan adamlar oynamayı bilmiyor. Biz daha çok bunlarla böyle rekabete girelim de mi yapıyoruz? Ne de yapıyoruz bilmiyorum. Durduk yere alacağımız eli veriyoruz adamlara.
<laughs> 62-31.
Ya ben de 12 kill almışım.
Anladım abi.
Ben de bilirim. Gideyim amına koyayım rushlayayım 5 kill veya işte her round 2 kill alayım.
A arkası var.
Abi uzun tarıyorlar.
Short başı var, A arkası var.
Ya çok karmaşık oynuyor bunlarla. Ben mid'e gidiyorum. Mid'den bırakıyorum şimdi.
Abi uzun geliyor.
Buna geliyorum.
Geliyor Hasan abi.
Az dayan, az dayan. Sen pitten
Geldi Hasan abi.
Aynen aynen kardeşim, beni öldüreceksin sen.
Aksa Aksa pitte Aksa.
Short geldi Hasan abi iki tane.
Abici sen çok nereden görüyorsun?
Abi Deagle'ı vardı, öldü mü?
Pitte.
Adamsın lan.
Bir tane daha var.
Nerede?
Short girdi.
Bir uzun bir short.
Uzun.
A'da var, A'da var.
Abi uzun bomba.
Asiktir.
Bir uzun bir short.
Abi uzun bomba, uzun bomba.
Uzun geliyor bir tane.
Ver. Aldın amına.
Short var.
Plant var benim.
Short bizimkilermiş.
Short busy, short busy.
Bunda ya.
Ananı sikeyim, mermim yok.
Rampa. Helal.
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 Ölüyken harita gözükmüyor biliyor musun dedim herhalde. Aksa sen pite yat. Ben çıkınca pitte ikimiz bir şey yapalım.
Tamam. Tamam kanka.
Short var.
Turan short'tasın değil mi?
Çapraz atalım kanka.
B arkası var ha.
Abi.
Evet, short'ta duydum ama.
Tamam.
Tünelde oğlum 4 tane tünel var ya.
Turan short'tasın değil mi?
Abi anlamıyorum, ablam geldi, onunla konuşuyordum.
Al 5'i de alt tünelinde bak. 5 tane alt tünel var.
Nereye gideyim şimdi ben Hasan abi?
Short'ta kal.
Abi
Turan short geliyor.
Tamam.
Çok geliyor.
Short geldi. Short öldü bir.
Ya. Mid
Short geldi iki.
Abi giremiyorum.
4 short, 4
Short.
Turan.
short, 4 short.
Vuruşa
Turan bir çıktı.
Mid'de var, mid'de var.
gördün değil mi?
Mid'de var.
Abi short'un canı çok az.
Orada lan.
Abi.
Ömer.
Çünkü şu B'ye giden niye kutudan şey wallbang atmıyor ki oraya?
Abi çok konuşuyorsun Hasan abi, anlamıyorum.
Attık abi, hatta bir kişi öldü bile.
Abi attık aynen.
Abi eko kalın.
Deagle çekti.
Ya her yerden
Ölenler sadece info
Gençler.
adam geliyor ya.
versin sussun bak.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Anar, Mert ikiniz site içinde kalın zaten Mevlüt tünel diye info veriyor.
Timur bomba salla.
La alırız zaten.
Abi tünel alacağız zaten de.
T'de de çok saçma olmuyor bu.
Aynen oyun taktiği diyorum. Eğer Mevlüt tünelde info verdiği zaman kimse tünel açlamasın. Bekleyin abi adamların gelmesini.
Tünel var bak.
Alt tünel var bak, short da
Short başı var.
Aksa sen orada pus kanka. Ses alırsan bize söyle.
Tamam.
Abi kim?
Short geldi, Turan elinde deagle var. Short'a
Bende de var.
Geldim abi short.
Geldim abi.
Hatta uzunda kal.
Alt ne?
Ulan bir silah var mı?
Thomas var.
Abi uzun geldi bir.
Uzun uzun uzun.
Uzun geldi bir. Bana
Hani uzun?
Aga uzun.
abi
Erbakan yok.
Karanlıkta mı B'de?
B'de. B'de B'de. Kapı kesiyor.
Tamam sus.
B'de mi?
Şimdi adamın üzerine gidiyorum. Burası bilmiyorum.
Plante plante çık ha orada.
helal.
Ay ben vurdum.
Ne ara döndü aga be adam.
Ay duvardan 38 yemiş la adam.
Abi bir aks falan yok mu yerde?
Aksa.
Nasıl yani lan?
Tüm yerden 38 yemiş adam.
Son el kanki.
Aynen abi. Bırakın adamların üstünüze gelmesini bekleyin. Boşuna başta da kill alacağım diye uğraşmayın.
Biri şorta bu saydı sanki.
Doğru.
Tam
Öyle bir tane mi başladı?
Ya.
Neredeler?
A var.
Uzun geldi.
<laughs> Adam blokta nasıl sıkıyor?
<laughs>
Bırakın da hepsini arayayım abi.
Rush rush.
Bir tane kaldı helal. Bir tane kaldı.
Helal.
Lan ben de maç bitti zannettim ya.
Ne oldu, pit mi attın?
Abi infonuzu veriyorum. Short patlayalım hepimiz.
Bitten birini düşüreyim mi?
Gelin gelin hepimiz short patlayalım.
Ben B tünelden direkt alt tünelden gideceğim. B
Tamam tamam.
Bak şimdi bak midi nasıl düşürüyorum.
çok yakınım çünkü.
Çekilin lan.
Gel abi hepiniz short başlayın. Rushlayın. Mertcan elindeki aklı bir an dur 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 dur.
Aa.
<laughs>
Aa bir dakika, ben hoparlörü kapatıyorum. Yasin abiler görüntülü arıyor.
Yap short.
Büyük var.
Oyna oyna bekleme oyna oyna.
Oğlum fazla arkada duruyorsunuz amına koyayım.
Arkaya bakıyorum.
Tüh amına kodum bebesi.
Nerede kanka?
Mid'de.
Mid'de ya. 52 vurdu.
Abi midde A CT 2 kişi var. Dikkat. Diyor CT.
Körüm ben.
Amına nasıl görüyorsun ya? Ben seni görmüyorum.
Oğlum ben nasıl çaldım amına koyayım ya?
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Hayır mübarek günde küfür etmeyelim arkadaşlar.
Tövbe tövbe ya.
Evet abi güzel oldu.
Abi mid tarasana abi şey, AK'ne mid tara mid. Hasarınız var mı?
Bir AWP sıksa var ya adam.
Benim 51 hasarım var.
Bir AWP sıksa var ya hepimiz ölürüz.
Benim 51 hasarım var. Var mı hasarım?
Ya benim hiç yok.
Benim 19 var.
Yok abi benim.
Şimdi 134 oldu.
Bak var.
Ha bak hasarım geldi.
Üf. Aga ben onu elektrik attım sandım biliyor musun?
Yarram biz yer miyiz onu? Kim o arkamdaki benle bir deneyen?
Ben.
Helal lan. Adamlar bizi kandırıyor ya.
B'de son adam.
Kesek diyecektim ya.
Helal.
Bunun üstüne bir headshot atarım.
Evet abi.
Abi AWP bakıyor, AWP bakıyor.
Bomba aldım.
Helal.
Oğlum vurmuşum lan.
Hayır.
Abi bomba neden base'e düştü bıraktınız? Tamam alıyoruz zaten, almıyorum bombayı.
<laughs> Duran o kim lan?
Ay 400 aldım lan.
Abi bitmedi mi ya? Ne uzandı ya?
Ha long taşımı atsana benim Ömer.
Bence kısa bir kaçacak.
O kadar iyi değiller ya bunlar.
Abi arkandayım. Abi fazla arkadayım abi.
Yok kanka oynamayı bilmiyorlar. Biz çok sıkıştık aşırı.
Abi SFV ile atalım maçı ya.
Orta AWP düştü. Körüm şey ya, mid CT var.
Nerede la bunlar?
Aga fazla rushlanma.
B'de.
Öf.
Bak geldi geç o solumda.
Aa.
Atakan.
Öl la öl la öl la.
Atakan sil oyunu sil.
Kör ettin bizi lan.
Öyle diye bir şey yok, adama çıktı sen.
Atakan sil oyunu amına koyayım. Atakan.
Q çek Q.
<laughs> Adama sıkmadın ki amına koyayım.
Abi nasıl gitmedi?
Oyunu Pit
Uzunda la, uzunda göz.
Gel.
pit gösterme gösterme.
Ne yapıyorsun Ömer? Öldün Ömer.
Öldüm.
Ömer ne yapıyor?
Hadi kaçarsın sen oradan.
Ulan 84 yedi adamın şansına bak amına koyayım.
Patladı la bomba.
Ayak yedi ya bir de.
Abi ne yaptım abi? <laughs>
Var ya bebe bombayı patlattı, helal olsun.
Abi uzundaki buraya gelemez diye biraz şey yaptım, düşündüm.
Ya he Ömer ya.
Diğerinin AP'si düşmüş müydü? Şimdi düştü.
Yok abi düşmedi.
Eşek.
Düştü düştü.
Alt tünel alt tünel alt.
Şimdi düştü.
Atma atma atma.
Oha amına koyayım. Oğlum kalkamadım ya, ölüyordum yalnız.
Ay.
Öyle şeyler yapma.
Nerede?
Oy görmeden vurdum lan adamı.
Şeyde kutuda.
Ah be Ömer bıçaklayacaksın yok.
Abi bomba nerede?
Bıçaklasan üçgende bıçakla üçgende. Üçgende adam bıçaklayın üzerine bıçakla koşun.
Oğlum hangi üçgende? Ha orada mı?
Bomba yok.
Üçgende abi ve üçgende.
Ay.
Bak atla kes.
Kesecek. Dur dur vurma vurma.
Ha şimdi.
Kes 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 kes.
Bombayı kursaydınız bari.
Kestim.
Abi ben mi kaldım?
Aa, alt tünel dönüyor.
Sen kur, sen bombanı kur.
Evet. Kesersin Adnan abi.
Sen onu kesersin her türlü.
Vay orospu çocuğu.
Ömer kes.
<laughs> Ömer kes.
Abi.
Ömer büyük ihtimal şey CT'den gelecek, haberin olsun.
Kanki hiç ses yapma. Kutuda bekle bak. Beni dinle, beni dinle. Sağ yap. Sağ. Heh, çık oraya aynen. Biraz hızlı git lan. Öldün öldün, zorlama.
Tamam kaç kaç.
<laughs>
Bıçak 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 lütfen.
Ömer bırak gelsin, bırak gelsin. Neyse.
Elinize sağlık.
O zıplarsa ben de zıplayayım kardeş.
Aga bir tık kolaydı ya. Yok mu bir public'le mablikle ya bizi zorlayacak?
Bam beni haydi.
Vallahi.